O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan selamlar, sevgiler. Evet, Cancom mevkiindeyiz. 4700 metrekare arsa içinde 5 bloktan oluşan toplam 30 dairelik muazzam bir site. Yeni bitti arkadaşlar. Havuzu açılıyor şu an. Havuz çalışmaları yapılıyor. İşte otopark alanlarımız bitmiş. Mimarisi benim buranın çok hoşuma gidiyor. Gerçekten güzel bir çalışma yapmışlar. Niye? Gördüğünüz gibi hemen arkamdaki bloğu tanıtacağım size. Birinci katta hemen zeminin üstü. 2+1 dairemiz arkadaşlar 4 milyon 350 bin lira şu anki fiyatımız. Pazarlık payımız az da olsa mevcut. Onu en başta belirtelim. Şimdi 4700 metrekarenin içine 5 blok koymuşlar. Havuzumuz en önde ve sitenin içine aracımızla giriyoruz. Şu arkamda gördüğünüz alan bu bloğun tamamen otopark alanı. Ve bu bloğun otopark alanı da bakın burada. Yani her blokta da 6 tane daire var. Gerçekten çok çok güzel düşünülmüş. Otopark sıkıntısı genelde bu sitelerde yaşanıyor arkadaşlar. Ama burada bu ince detaylar harika bir şekilde giderilmiş ve imkanlar sunulmuş. Şimdi ana giriş kapımız Ender abi, bak gelirsen hemen bir araç geliyor, onu yakala. Gördüğünüz gibi oradan içeriye giriş yapıyorsunuz ve gelip buraya hemen park ediyorsunuz. İnsanlar da yavaş yavaş taşınmaya başladılar arkadaşlar. Bahçe katta isterseniz tabii ki bahçe katımız da burada mevcut. 5 milyondan onların da fiyatları başlıyor. Onlar da 2+1 olarak göz önünde bulundurabilirsiniz. 1+1 yok çünkü. Evet, bakın işte elektrik tesisatları, PVC'ler, işte otomatik açılıp kapanan şifreli anahtarlar sizlere verilecek. Apartman girişimiz burası. Sağlı sollu iki tane daire var ve bizim evimiz hemen bu taraf arkadaşlar. Evet. Evler güzel, benim çok hoşuma gidiyor. Gayet kullanışlı. Tam böyle kutu gibi bir yazlık diyebiliriz arkadaşlar. Fiyatımız da bence çok mantıklı. Abartılmamış, şişirilmemiş. Yani fırsat bir yatırım, bence kaçırmayın derim. Evet, şöyle ben bir kapımızı bir kapatayım. Hemen buraya güzel böyle bir iki dolaplı alttan ayakkabılık bırakılmış. Vestiyer aynamız. Mutfak alanımızı ıslak zemin 60'a 120 fayanslarla giydirmişler. Oturma alanımız da parkeyle yapılmış arkadaşlar. Güzel böyle bir gri tonlarda ve çimstone tezgah. Elektrikli ocağımız, ankastre ocak fırın davlumbaz takılı. Bakayım. Oh, aktif bir şekilde de çalışıyor. Lan yakmayalım şimdi. <laughs> Nasıl kapanıyor abi? On, off. Heh, tamam, off. Evet, kapattık. Şimdi tekrardan Ender abi, ama bir dakika değiştirmeyelim hemen baş döndürmeden. Buradan önce bu taraftaki ortak banyomuzu şöyle bir göster sana zahmet. Güzel bir Lake lavabomuz var. Hemen yanında çamaşır makinemiz için yerimiz hazır. Buranın üstü de arkadaşlar termosifonu koyacağınız yer. Gömme rezervuar tuvalet hemen solda gayet güzel saklanmış. Duşakabinin büyüklüğü de çok ideal. Evet, burada bir çift kişilik yatak odamız var. Köşelere şöyle güzel bir pencere çalışması yapmışlar. Bakın bunlar da benim çok hoşuma gidiyor. Isı pompası, kat kaloriferi sistemi hepsi altyapısı hazır arkadaşlar. Klimalarımızın boruları çekilmiş, kırılıp hiçbir şekilde dökülmeyecek. Hemen firma gelip sadece buraya oturtup dış üniteyi takıyor. Buradan da bakın şöyle bir pencere çalışmaları var. Hem vasaslı çift açılır. Şöyle gösterelim. Ya da böyle de açabiliyorsunuz, havalandırın. Buradan da aradan da gayet güzel deniz manzarası da hakim yani. Önümüzde tamam blok var ama sağ taraftan aradan çok güzel deniz manzaramız mevcut. Evet. Çift kişilik yatak, gardırop her şey çok rahat şekilde sığar arkadaşlar. Evimizin büyüklüğü 50 metrekare. Burası da şimdi salon alanımız. Buraya artık işte oturma gruplarımızı koyacağımız için parkeli ayrılmış. Aslında mutfakla zemin ıslak zemin olması bence daha güzel olmuş diye düşünüyorum. Bilmiyorum artık sizin yorumlarınıza saygım var tabii ki. Burada Fransız balkonun iki tık üstü bir balkon var. Ha, buraya ne olur? Karşılıklı böyle iki sandalye, bir işte bir ortaya bir zigon, burada bir kahve molası verebilirsiniz. Hemen bu tarafta çift kişilik bir tane daha yatak odamız var. Burada da böyle bir paspasımız var. Paspas nereden gelmiş ki buraya? Evet. Bakın. Buraya da hemen zaten yerleri belli. Klima üstte. Her zaman olması gereken, karşıdan yüzünüze vurmasın klima. Sabah felç kalkarsınız Allah korusun. Evet. Burada böyle çift kişilik güzel bir yatak için başlık yerleri ayrılmış. Kalorifer sistemi peteğimiz burada. İsterseniz buraya böyle güzel de bir gardırop, iki kapılı yerleştirebilirsiniz. Hemen burada da daha geniş bir balkonumuz var. Buraya masa sandalye atabilirsiniz. Ufak böyle bir dörtlü bir masa rahat bir şekilde sığar. Evet. Aidatlarımız şu an belli değil arkadaşlar. Çünkü site yönetimi kurulmadı. Aktif hale gelecek. İskan evraklarımız da belediyede içeride. Çünkü firma sağlam bir firma. Yan taraftaki villaları yapan firmayla aynı arkadaşlar. Ankara firması ve çok da güzel inşaat işçilikleri var. Gördüğünüz gibi bakın kat, mantolama, ısı ses yalıtımı evlerimizin hepsinde mevcut. Buradan da bakın güzel deniz manzaramız Vallahi hakimiz yani, kötü değil. Manzara güzel. Saplı Adayı görüyorum. Büyük camiyi görüyorum. Ta Kapris Otel'e kadar harika bir deniz manzarası var. Evet. 4 milyon 350 bin lira dedik değil mi abi?
Evet.
4 milyon 350 idi. Yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Güzel bir yazlık, kutu gibi bir yazlık. Çok güzel elit bir sitede. Eminim burada mutlu olursunuz. Denize mesafemiz 2200 metre arkadaşlar. Ve hemen Gülkent, işte Ulaş Kafe, Engelsiz Kafe'nin olduğu plajların oraya çıkıyor. Evet, görüşmek dileğiyle drone görüntüleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.